Kruz gemisinde kaybolduğu iddia edilmişti. Cemiyet hayatının ünlü ismi Dilek Ertek'in ve kayboluşunun ardından da gıyaben bir cenaze töreni de düzenlendi.
Ya ne acı, ne acı bir şey.
Teşvikiye Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılındı efendim. Gördüğünüz gibi bir tabut yok.
Yok.
Çünkü bir naaş yok. Aile yakınlarının da orada olduğu söyleniyor. Gökçe Bey, Gökçe Atuk oğlu orada cenazedeydi. Ve yakınları da katıldı Teşvikiye Camii'nde yapılan, gıyaben yapılan cenaze törenine.
Bir evladın annesi için cenazesine bile kavuşamamak, naaşını bile taşıyamamak ne kadar acı bir şey. Allah hiç kimseye böyle bir acıyı yaşatmasın.
Amin.
Amin.
Gerçekten bu vaka çok ilginç ve çok enteresan. Düşünsenize, siz bir taraftan bunlarla uğraşırken, acınızla savaşırken diğer tarafta insanlar sizin savaştığınız şeyleri paramparça paramparça etmek peşinde bir de. Böyle de bir kesim var. Yani her kafadan bir ses çıkıyor, her kafadan bir şeyler söyleniyor. Tabii ki bu konuyla ilgili soruşturma devam ediyor ve henüz bir neticeye ulaşmış bir şey yok değil mi Bilal Beyciğim? Sizin tarafınızda var mı bu konuyla ilgili bir bilgi? Benim tarafımda yok. Ben de ailesine sabırlar diliyorum. Allah'tan rahmet dileyeceğiz. Gerçi kayıp bir vaka ama yine de rahmet dileyip Fatiha'mızı göndereceğiz.
Tabii.
Ruhu şad olsun diyorum. Allah hiçbir anneyi, babayı, evladı da böyle bir sınava tabi tutmasın. Tek duam bu.
Amin.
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 Tek duam bu.
Amin. Tabii ki oğlu ne biliyorsa şu anda kendine saklıyor ve herhalde Tahiti polisiyle paylaştı. Bahamaların bakacağı söyleniyor daha sonra bu soruşturmaya. Ama ben oğluna şunu tavsiye ediyorum. Ne biliyorsan, ne biliyorsan Türk polisine anlat. Türkiye'de ulaşabildiğin en üst kademede emniyet mensuplarına bu konuyu anlat ve Türk polisinin bu konuya el atmasını sağla. Oğluna tavsiyem. Ne Tahiti polisinden ne Bahama polisinden bize hiçbir fayda olmaz bu soruşturmayla ilgili. Zaten belli ki bazı güçler bunu unutturmaya çalıştılar. Buna Arthur da dahil, sevgilisi de dahil 20 saat sonra haber vermişti kaybı ve 4 saat sonra gemi kaptanı da 4 saat sonra güvenliğe bildirmişti, kıyı güvenliğe bildirmişti. Onun için Türk polisinden başka kimseden fayda olmaz Gökhan Atuk sana.
Ve
Gökçe.
Gökçe Atuk
Gökçe Atuk mutlaka bütün bilgilerini Türk polisiyle paylaş. Onlar Interpol aracılığıyla zaten bu soruşturmaya dahil olurlar ama hiçbir şeyi saklama. Mesela şunu yapmıştın, çok büyük bir hataydı. Kamuoyunun bunu, annenin vefatını, kaybını 10 gün sonra öğrenmesini istemiştin. 10 gün boyunca yanında çalışanlara talimat vermiştin. Annemin kaybolduğunu hiç konuşmayın, kimseye söylemeyin diye. Bu büyük bir hataydı bence. Keşke o zaman ilk duyduğunda Türk polisiyle konuşsaydın. Tabii çok acı. İnsanın bir mezar yerinin olmaması, bir mezar taşının olmaması çok çok acı. Dilek Ertek'le ilgili umarım gerçekler bir an önce ortaya çıkar.
açığa çıkar. Evet.
Evet, çünkü geç haber verilmesi olayın aksattı yani.
Evet.
Araştırma sürecini de aksatıyor. Burada da hala bir gizem var.
Yani ben bu olayda gerçekten hani düşündüğüm bazı şeyler var.
Varlığını koruyan.
Yani öngördüğüm diyeyim.
Hı hı.
Yani bu bir cinayet Bilal Beyciğim. Gerçekten bu normal bir ölüm değil ve ortadan kaldırma.
Evet.
Ve bu çok güzel planlanmış bir şey. Planlı yapılmış ve bunun uluslararası bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, o kruz gemisinin de şu anda Bahama yakınlarında demirlediği söyleniyor zaten şu an bu olayın sonrasında.
Yani istediği kadar demirlesin zamanında.
Muhabirimiz Uğur Kotan hattımızda, detayları alalım kendisinden. Uğur merhaba.
Alalım.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler.
Merhaba, merhaba.
Bize bilgilendirir misin cenazeyle alakalı?
Tabii az önce siz birçok detayı konuştunuz Dilek Hanım'ın vefatıyla alakalı. Ben bugünkü gıyabında kılınan cenaze namazından bahsetmek istiyorum. Cenaze töreni az önce bitti. Bugün öğle namazını takriben Teşvikiye Camii'nde kılındı. Biliyorsunuz gıyabında olduğu için, ortada bir naaş olmadığı için bugün musalla taşının üzerinde Dilek Ertek'in fotoğrafı ve beyaz orkideler vardı. Taziyeleri Dilek Ertek'in oğlu, gelini ve torunları kabul etti. Eda Ece gibi tanıdığımız ünlü bir isim cenaze törenine katıldı. Onun dışında iş ve sanat hayatından, cemiyet hayatından birçok ünlü isim yine Dilek Ertek'in gıyabında kılınan cenaze namazında hazır bulundu ve acılı aileye taziyelerde bulundular.
Evet.
Ailesi de oradaydı değil mi? Gökçe Bey oradaydı.
Evet, evet.
Başka ailesinden kimler vardı?
Oğlu Gökçe Atuk, yakın çevre, oğlu oradaydı, Gökçe Bey oradaydı, gelini oradaydı, yine torunları oradaydı ve yakın çevresinden birçok isim oradaydı.
Evet, görüntülerde de izleyicilerimiz görüyor. Gözlüklü esmer bir beyefendi en başta zaten. Resmi var. Resmin etrafında çiçeklerle süslenmiş. Yani saygı babında. Ama bir naaş yok tabii ortada. Ama en yakınları da bugün de onu yalnız bırakmamış.
Evet.
Evet. Benim hatırladığım yıllar önce Türkiye'de yaşanan bir uçak kazasında Marmara Denizi'ne bir uçak düşmüştü. Türk Hava Yolları uçağı ama çok oldu. 35 sene falan oldu. O zaman bazı cenazeler bulunamamıştı. Bir fırtınalı bir kış günüydü. O zaman yine böyle bir gayiplik cenazesi kılınmıştı. Ondan beri hiç hatırlamıyorum. Oldukça da kalabalık değil mi Uğur orası?
Tabii Dilek Hanım iş dünyasında zaten sevilen bir insandı. Az önce de bahsettiğim gibi iş dünyasından, cemiyet hayatından, hatta sanat dünyasından birçok dostu vardı.
Evet.
Onlar da cenazeye gelerek acılı aileyi teselli etmeye çalıştılar bir nebze de olsa.
Yazık oldu kadına ya.
Yazık, yazık.
Yazık oldu. Peki çok teşekkür ederiz.
Çok yazık.
Peki Uğur Kotan,
Teşekkürler Uğur.
Uğur Kotan.
teşekkürler verdiğin bilgiler için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol. Ne kadar acı değil mi?
Yani
Şimdi oraya geliyorlar.
Çok.
Omuzlayacak bir tabut yok.
işte bir evlat için ne kadar acı bir durum.
Çok acı, çok. Yani cenaze namazı kılındıktan sonra mezar yerine gidilir, mezara toprak atılır, aile yakınları, evladı, akrabaları, dostları ama hiç öyle bir şey yaşanmıyor. Kadıncağızın cenazesi kim bilir nerede? Hiçbirimiz bilemiyoruz. Evet. Okyanusa mı düştü yoksa senin dediğin gibi geminin içinde mi bir şekilde kaybedildi?
Yok Bilal Beyciğim, geminin içinde niye olsun? En güzel delil kaybı okyanusa attı mı gitti. Nerede, kim nerede bulacak? 20 saat bir günde üzerinden geçtiği zaman bütün balıklar yemiştir zaten kadını.
Ama sen geminin içinde de olabilir demiştin.
Ya geminin içinde olabilir dedim ama sonradan tabii her gün bir gelişme, her gün başka bir düşünce, puzzle'ları oturttuğun zaman bu çok profesyonelce yapılmış bir uluslararası olay gibi geliyor bana.
Evet.
Bakın bu
Erkek arkadaşı yanında olan, yani seyahati birlikte gerçekleştirdiği erkek arkadaşı Arthur Bey ülkesine geri döndü.
Ve kayboldu.
elini kolunu sallayarak döndü.
Şimdi bu soruşturmanın devamı ne olacak yani?
İşte şimdi bakın, bir kere hiçbir sorumlu sevgili o sevgilisinin naaşı oradan bulunana kadar oğluyla beraber yan yana kalması gerekmez miydi?
Akıbeti ne olacak yani?
Yani o burada olması gerekmez miydi?
Burada olması gerekmez miydi? Heh.
Ha şimdi
Ben size söyleyeyim mi?
Çok şüpheli durumlar var.
Ben size söyleyeyim mi ne olacağını? Yakında duyacağız. Arthur ölmüş.
Arthur da ölmüş.
Yakında duyacağız.
Aa, bu
Ama öyle denecek.
Arthur, bence Arthur da burada bir piyon.
Piyon.
daha derin bir konu var.
Yani bu bence öyle yani.
Ya uluslararası bir konu var bu işte.
Bu çok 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 çetrefilli bir iş.
Bakın çok farklı bir şey bu.
Çok çetrefilli bir iş.
Yani o kadar iyi planlanmış bir şey ki yani şimdi Dilek Hanım'ın tabii ki iş yaptığı insanlar burada araştırılmalı. Çünkü bakın Dilek Hanım normal bir iş kadını değil. Dilek Hanım bir bir saniye.
Çok varlıklı bir kadın.
Pırlanta işiyle uğraşan bir kadın.
Evet.
Bakın daha fazla konuşmak istemiyorum.
Niye? Tehdit mi alıyorsun?
Yo, şimdi
Neden konuşmak istemiyorsun?
Şunu söyleyeyim o zaman, ben devam edeyim Pınar'ın söylemek istediğinde. Dilek Hanım sıradan bir pırlanta tüccarı değil.
Değil. Heh.
Dilek Hanım bir pırlanta devi, bir tröstün başında. Yani
Baronların diyelim. Bu konunun baronlarının.
pek çok şirket ona bağlı. 100 yıldan fazla Birleşik Arap Emirlikleri'nde söz sahibi olan Damas Holding mesela, bu pırlantanın Orta Doğu'daki devi. Para Orta Doğu'da arkadaşlar. Petrol zenginlerinde para. Ve Orta Doğu'nun en büyük pırlanta devi Damas. Damas'ın Türkiye'deki ortağı, Damas'ın sahibi Dilek Hanım için Türkiye'ye geliyor açılışa. Ve Türkiye'de onunla ortak iş kuruyor. Ve pek çok, geçen gün de konuştuk, Pınar da burada taçlar da ona ait dedi. İngiltere Kraliyet ailesinin mücevhercisi firmanın da Türkiye temsilcisi Dilek Hanım ve kralın kafasındaki tacı yapan firma aynı zamanda Dilek Hanım'ın temsilcisi oldu. Kralın, kraliçenin ve pek çok mücevher firması ve pek çok uluslararası meşhur büyük dev saat firması İsviçreli Türkiye temsilcisi Dilek Hanım. Bu kadar zengin bir kadın, bu kadar varlıklı bir kadın, parası sadece Türkiye'de değil. Şimdi derler ki ya Dilek Hanım vergi verenler listesinde işte 500. sırada ya da listede yok. Hayır efendim. Yurt dışında önemli yatırımları var. Paranın önemli bir kısmında ben yurt dışında olduğuna inanıyorum Dilek Hanım'ın.
İsviçre'de.
Önemli bir kısmını araştırsın devletimiz bunu. Önemli bir kısmının yurt dışında olduğuna inanıyorum ve o paraya çökmek için özellikle bu kadını ortadan kaldırdılar.
Vallahi o para mı çökmek için yoksa bir ticari bir olaydaki anlaşmazlık veya çok önemli bir sırrı bilmesi mi?
Pınar, o paraya çökmek daha kolay yurt dışında olduğu için.
Yani her şeyi düşünebiliriz arkadaşlar. Çünkü bakın uluslararası takı ve mücevherat işleri gerçekten bunların mafyaları var. Ve ben bu konuyla alakalı çok insanların yok olduklarını biliyorum. Kaybolduklarını biliyorum. Bildiğim bazı böyle olaylar var. Ve hiçbir zaman içinde ne bir delil bulunabildi, ne ceset bulunabildi. Yani
Ve ardı arkası çok karanlık yerlerde bu konunun o halde, öyle mi?
karanlık bir şey bu. Yani bu bakın bu çok profesyonelce yapılmış bir olay.
Evet. Evet.
Ve bu Türkiye ile değerlendirmeyelim, uluslararası bir olay.
Evet, evet. Dünyaca
Soruşturma çift taraflı devam ediyor değil mi? Burada da,
burada da işte oğlunun bildiklerini anlatması lazım.
Burada yani oğlunun çok evet bildiklerini anlatması lazım.
Oğlunun burada Türk polisine,
Ama tabii onun can güvenliği ne olur onu bilemem sonrasında.
Türk polisi korur.
Evet.
Türk polisi korur onu. Bütün şirketlerinden bazıları Roberta Coin, Leo Pizzo, Stephen Webster, Gerard, işte bu İngiltere'deki kraliçenin kralın tacını yapan firma, mücevher firması, Aspir, Furar Jacot, Perelet, Karina, bunların Türkiye temsilcisi Damas ve burada ismini saymadığımız pek çok mücevher firmasının Türkiye temsilcisi.
Allah rahmet eylesin.
Yani öyle diyeceğiz.
Allah rahmet eylesin.
Öyle diyeceğiz.
Peki.
Yakınlarına da sabırlar diliyoruz.
Evet.